Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Kripto para piyasası çok güzel ilerliyor. Bitcoin yeni ATH'ına çok güzel ilerliyor ve yakında her yerde kripto paraları duymaya başlayacağız. Bununla birlikte kripto paralar nasıl ve nereden alınır soruları da çok sorulacak. Bunu geçen boğalarda da çok yaşadık. Bu videomuzda en iyi kripto para borsaları hangileri ve bizler bu kripto para borsaları neden, hangisini, ne için kullanıyoruz bu videomuzda bunları anlatacağım. Umarım yararlı ve güzel bir video olacak. Haydi gelin videomuza başlayalım. Evet, tahmin edeceğiniz üzere ilk sırada Binance var arkadaşlar. Şimdi Binance'i neden kullanıyorum ve neden ilk sıraya koydum ben de veya genel olarak insanlar neden çok kullanıyor bunu anlatacağım. Ancak öncesinde kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Aynı zamanda bütün bu borsaların en yüksek komisyon indirimli kayıt linkleri açıklamada mevcut. O linklerden kayıt olarak komisyon indirimi kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim Binance'e. Arkadaşlar Binance'i gerçekten çok aktif kullanıyorum. Yani benim genel olarak hani belki her gün en az 1 saat 1,5 saatim Binance'te geçiyor. Vadeli işlem yaptığım zamanlar haricinde söylüyorum bunu. Çünkü Binance'te hem normal kripto para alım satımı yapabiliyorum. Hem vadeli işlemler yani futures dediğimiz, kaldıraçlı işlem dediğimiz alım satımları yapabiliyoruz. Hem de burada Earn tarafında biliyorsunuz Binance'in staking imkanları var. Yani kripto paralarınızı burada stake edip kazanç sağlayabiliyorsunuz. Veya Binance otomatik yatırım kanalımızdan araştırabilirsiniz. Siz hiçbir şey yapmadan sizin yerinize otomatik yatırımlar yaparak para kazanmanıza imkan sağlayan bir platformu bulunuyor Binance'in. Buna benzer çok fazla imkanı bulunduğu için ve hepsinden de önemlisi Binance güvenilir bir borsa olduğu için ben herkese Binance'i öneriyorum. Kendim de güvenle kullanıyorum. Aynı zamanda Binance'te Launchpad ve Launchpool'lar gerçekten çok kazançlı oluyor. Bunu gerçekten hani herhangi bir reklam, sponsorluk falan zaten yok ama bunu gerçekten ciddi bir şekilde söylüyorum. Mutlaka Launchpool'lara, Launchpad'lere katılmaya çalışın arkadaşlar. Kanalımızda zaten sürekli paylaşıyoruz. Binance'in en güzel kazanç yöntemlerinden birisi. Genel olarak Binance'i bu yüzden kullanıyorum. İkinci sırada Binance TR var. Binance TR'de zaten adından da anlayacağınız üzere Binance'in sadece Türkiye'deki bir şirketi aslında ve farklı bir borsa olarak faaliyet gösterse de asıl amacı, yani en azından benim için ve çoğunluk için biraz bankayla kripto para borsası arasında, yani global kripto para borsaları arasında para transferi yapabilmek. Bugün Binance'e Türk lirası yüklemek mümkün olmuyor banka aracılığıyla. Kredi kartı falan kullanmak gerekiyor. O da çok masraflı. Ama eğer ben bankadan Türk liramı Binance'e aktarmak istiyorsam Binance TR'yi kullanıyorum. Aynı zamanda çekim işlemi için de çok rahat, hiçbir çekim ücreti ödemeden veya böyle günlerce beklemeden bunu çok rahat yapabiliyorum. O yüzden Binance TR Türk lirası transferleri için müthiş bir platform, kesinlikle herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Üçüncü sırada Gate.io'yu ben şahsen çok aktif kullanıyorum. Çünkü Gate.io'nun gerçekten benim en sevdiğim özelliklerinden birisi çok fazla kripto paranın olması. Gördüğünüz üzere burada 1700'ü aşkın listelenmiş kripto para var ve biliyorsunuz Binance öyle her kripto parayı listelemiyor. Ama tabii ki bizim de bazen biraz daha gem coin dediğimiz market cap'i düşük olan kripto paralara da yatırım yapmak isteyebiliyoruz. Çünkü onlarda potansiyel çok yüksek oluyor. Bu tarz kripto paraları Gate.io'dan kovalıyorum ve Gate.io ile birlikte MEXC de bu konuda çok iyi. MEXC'yi de yine dediğim gibi hem Gate.io'daki böyle Gate.io'da da listelenmemiş kripto paralar için hem de burada işlem ücretleri sıfır olduğu için, yani bazı işlem ücretleri sıfır olduğu için kullanıyorum. Aynı zamanda vadeli işlemler için de yine böyle kolay kullanımı, özellikle iOS'teki uygulamasının çok böyle kullanışlı olmasından dolayı MEXC borsasını da seviyorum. Onun dışında son olarak Bitget'te benim dönem dönem vadeli işlemlerde ve copy trade tarafında çok aktif kullandığım bir borsa. Siz 5 borsa kullanmak zorunda değilsiniz veya OKEx, BingX gibi farklı, Bybit gibi farklı borsaları da kullanıyor olabilirsiniz. Onlar da güzel borsalar ama benim en çok güvendiğim ve en aktif kullandığım borsalar bunlar. Bitget'i dediğim gibi dönem dönem vadeli işlemler ve copy trade için çok aktif kullanıyorum ve gerçekten de çok severek de yani kullanımını çok da seviyorum. Tabii biz biraz daha bu işin bayağı derininde olduğumuz için benim belki 100 tane kripto para borsasında KYC'm vardır. Yani kimliğim kim bilir nerelerde geziyordur. Siz bu kadar borsaya kayıt olmak zorunda değilsiniz ama bence en azından Binance TR'yi zaten saymıyorum. Hani o para transferi için Binance'te Gate.io ve MEXC veya Bitget, hani 3 tanesini seçip 3 tanesini de hesap açıp bence bakiyenizi 3'üne dağıtmalısınız arkadaşlar. Bu hem biraz daha güvenilirliği de artıracaktır. Benim genel tavsiyelerim bu şekilde arkadaşlar. Bunlar dışında Coin Tery YouTube kanalımızda zaten hem borsaların kullanımlarını paylaşıyoruz. Mesela gördüğünüz üzere daha dün A'dan Z'ye Binance vadeli işlemler videosu paylaştık ve genel olarak hani borsalar nasıl kullanılır, kripto paralara nasıl yatırım yapılır ve nasıl para kazanılır, bütün bunlar hakkında bütün bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu tarz videolar için kanala abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.